Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok pahalı troll versus ucuz troll yapacağız. Bakalım nasıl trolleyebilecek miyiz? En güzel trolleri almaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen şöyle envanterimizi açalım. Balon kafa evinde Sünger Bob kare pantolon izliyor. Sen izlemeye devam et, ben seni de trollemeye devam edeceğim. Bütün bayram Sünger Bob izlemiş arkadaşlar. Bu neymiş? Mine diye bir şey geldi. Mine falandır herhalde. Dur bakalım. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Balon kafanın evinde vesaire bir deneyelim. Bakalım arkadaşlar. Mine demek kazmak demek değil miydi? Of ya, kazmakmış. Keşke uzaktan kazsa, baksanıza. Ya böyle troll mü olur? Neyse gideyim tarlasıyla falan uğraşayım arkadaşlar ya. Dur bakalım. Uzaktan falan kırabilirsem çok güzel olur da. Arkadaşlar herhalde kıramayacağım. Bir denemeyi çalışalım bakalım. İnşallah da kırabiliriz. Bak bak etrafına bak. Kim konuştu ya diyor. <laughs> Vallahi var ya. Bir dakika, mesela balon kafa kırılmayan şeyler de denese olur mu? He tamam, kırılmıyormuş. <gasps> Kırdığım yeri gördü. Arkadaşlar bu troll hiç güzel değil ya. Yakınına gidip kırarsam vallahi beni döver ya. Ama şimdi sinir olsun diye birazcık sinirlerini şey yapalım arkadaşlar. Bozalım. Şöyle. <laughs> Kazmayla kovalıyor. Kazmayla kovalıyor. Ben yanlış yaptım, sen yanlış yapma. <laughs> Oha. Yavaş vur ya. Yanlışlıkla oldu, kusura bakma. İyi günler. <gasps> Işınlanıyor. Işınlanmak yasak lan. Bak, ışınlanmak yasak. Öldüremezsin beni. Güçlü çubuk aldım. Hadi. Hadi vur. Ne oldu? İşte bu kadar bak. Lan kemiğimi kırdın. Yavaş vur. Yavaş. <laughs> Arkadaşlar kaçamıyorum. Tamam tamam bırak ya, bırak, kusura bakma. Tamam elmasını vereyim. Elmasını vereyim, al. Al bu kadar yeterli. Hadi kaybol. <laughs> Allah Allah. Şuna bak ya arkadaşlar. Peşimi bırakmıyor bir de. Troll dandik çıktı. Dandik çıkmasa ben elmas alacaktım da. Dur bakalım, yine elmas zararındayız hala. Hah, beneş elmas diyor. Ben sana göstereceğim beneş elması. Şöyle bir saklanalım. Hadi bakalım bunun içinden neler çıkıyor. Dart. Hmm, bu güzel herhalde ya. Dur bir deneyelim bakalım. Galiba balon kafanın kullanmış olduğu şeylerden bir tanesi olabilir. Dart oyununu biliyorsunuz. Aha, zehirli bir şey. Dur bakalım. Umarım saçların falan dökülür senin. Uzaktan şöyle kafasına bir tane atabilir miyim? Bakalım. Medi galiba. Şöyle. <laughs> Galiba arkadaşlar gördü ya. Eyvah, kaç zehirli ok atıyor diyor. Gel gel, bu zehirli değil. Saç çıkartıcı serum bu. Gerçek diyorum. Öyle bir tane koşu yoluna. La o <laughs> baksanıza. Gel gel, gerçek diyorum. Bak İsviçreli şeyler, e, bilim adamları. Evet kendime attım gerçekten. Ben seni düşünüyorum. Seni seni sen hani en iyi arkadaşımsın ya. Gel birazcık ben senin kafanı şöyle bir tane vursam var ya. <laughs> E ne oldu? Bu ne lan, havada kaldı. Nereye gitti bu? Zehirledim mi acaba? Bakalım. Arkadaşlar bir yere ışınlandı bu keltoş ama. Aa! Korktum. Bakalım. He, zehirli yok, çok bir işe yaramıyormuş arkadaşlar. Şöyle uzaya doğru atsanız bile hop aşırtma gidiyor. Oo, bir şey diyeyim mi? Vurur muyum acaba ya? Şöyle bayağı fazla atacağım. Belki bir tanesi denk gelir kafasına. Birkaç tane atalım. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Yakın düşmüyor. Evet arkadaşlar. Çok mu ileri atıyorum? Bak bak kaçıyor. Tam yaklaştım. Tutturacaktım. Kaçtı arkadaşlar. Neyse. Benim de eldivenim var. Ben de kaçabilirim. Şuraya geçelim. Tutturamadın ne oldu? Noobsun diyor arkadaşlar. Tamam şimdi üçüncü trole geçelim. Bunlar ucuz troller ama içlerinden iyi şeyler de çıkabilir. Telekinezi diye bir şey çıktı. Umarım o fark ettiyseniz istediğimiz trollerden bir tanesidir. Ne olur ya. Bakalım. Şunu alalım bir, bir saniye. Gel bakalım. Ben açlıktan ölüyorum. Ee, çalışmıyor bu. Galiba birazcık açım arkadaşlar. Ne demişler? Aç insan oynamaz. <laughs> Evet, şimdi gel bakalım. <laughs> Niye kalkmıyorsun lan sen? Niye kalkmıyorsun sen? Lan bu çalışmıyor. Arkadaşlar ya, ya şuna bakar mısınız? Bayağı iyi gerçekten ya. Vallahi var ya süper yani, bu sihiri kesinlikle kullanmayın gerçekten yani. Baksanıza. Nerede bu diyor balon kafada. Rezil oldum ya, bu nasıl bir troll? Ben bu trolle hiç gitmeyeyim yanına. Vallahi arkadaşlar beni mahveder ya. Neyse şey yapalım. Hemen hızlı bir şekilde diğerine geçelim. Hadi bakalım açtım. Healing aura istemiyorum ya. Can istemiyorum. Ben troll istiyorum ya. Troll yapmaya gelecek kesin yine noob ya bu. Daha troll bile yapamıyor arkadaşlar. Troll yetkimizi kaybettik galiba. Dur bakalım hadi bundan güzel bir şey çıksın. Ne olur ya. Valfrost Allah'ım yarabbim. Demek ki neymiş? Toplama bir şekilde troll asla almayacakmışsınız. Arkadaşlar hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Baksanıza bütün param boşa gitti ya. Ucuz trollerden çok dandik şeyler çıktı. Pahalı trollerden de çok dandik şeyler çıktı. Mesela bak ayağımı kırdım. Nasıl bir trollcü oldum şimdi ben? Nerede bu? Vallahi burada bir yerde galiba arkadaşlar. Ne taraftasın? Çık dışarı kel. Çık dışarı keltoş. Sinirlenir birazdan. Şuraya kel balon kaf mı yazsak ya? Lan. Oh, elinden aldım. Ya, şimdi bu işe yaramış. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Uy! Ya elindekine baksanız arkadaşlar ya. Asayı da almak lazım. Bir şey değil mi? Bu ne böyle? Baksanıza. Uy, etrafı etrafı kapattım. Yeni ver onu, mahvederim seni. Hadi hadi mahvedersin. Evet evet. Tabi tabi gel bakalım. Lan oğlum lan duvar yapıyorsa seni nasıl trollemiyor bu ya? Neyse tamam şimdi şunu şey yapalım. Ha, hadi gel gel vur bana. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya yine ben kandırıldım ya. Gerçekten kandırıldım ya. Ne oldu lan? <laughs> Delirdin mi sen? İyi misin? He, sinirlenmiş. <laughs> Ben de diyorum ki acaba zehirden kafası falan mı değişti? Bak işte bak bak bak. Gel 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 gel. Hadi vursana bir tane daha. Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Gel bakalım. <laughs> Bak ya bak ya. Fare gibi kaçıyor. Kaçamazsın. Hadi gel bir kere vurayım sana. Hop arkama geçmiş arkadaşlar. Ne ara geçmiş ya. Ya elindeki şeyi almalıyız arkadaşlar. Yoksa trolleyemeyeceğiz. Öncelikle şöyle yapalım. Ha, ne oldu? Bak bak hareketlere bak ya. Kaçıyor işte, böyle kaçarsın korkak balon kal. Bunu herkes görecek, göreceksin. Şunun arkadaşlar ben hemen hızlı bir şekilde şarjını doldurayım da. <laughs> Eldivenimi geri ver diyor. <laughs> Tamam gel elmas karşılığı satarım sana. Kaç elmas o biliyor musun? Bilmiyorum bilmiyorum. Elmas karşılığı satayım sana, yoksa lava atarım hadi. Tamam ilk önce büyücü anlaşması gel. Asanı çıkart, asanı çıkart. Asanı çıkart, büyücü anlaşması yapacağız. Tamam çıkart asanı. <laughs> Aldım. Arkadaşlar vallahi beni <laughs> mahvedecek. Hemen şöyle şuraya şunu bir atalım. Tamam, iyi günler diliyoruz. Ters maske seyahat. İyi uçuşlar diler. İyi yatışlar diler. İyi ölüşler diler. Güle güle. <laughs> Güle güle. <laughs> Göreceksin sen diyor. Bak şimdi bir dakika. Göreceksin sen, mahvedeceğim seni. Tamam hadi. Hadi mahvet, bekliyorum. Git troll morol al. Gelsene hadi. Ne yapacaksın? Karanlık tarafa kendini teslim edeyim de görsen <laughs> diyor baksanıza. Hemen taraf değiştiriyor. Bak Dumbledore'a verdiğin şey var. Arkadaşlar ben bunun hemen hızlı bir şekilde sihirlerini değiştireyim. Sonrasında balon kafayı geri vereyim. Boşu boşuna şimdi eşyasına el koymayalım. En dandik sihir vereceğim arkadaşlar. Dumbledore öldü zaten diyor. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi mesela. Aa bir dakika, ben bunları bilmiyorum. Ne alsak acaba? Şunu alalım. Bunu ekleyelim. Bunu ekleyelim. <laughs> Bunu ekleyelim. İttirme inek. Akıllı olur biraz ya. Allah Allah. Balon kafa mı gönderdi seni? <laughs> Vallahi var ya, çok güzel oldu. İnşallah sihirleri falan yoktur. Tekrardan eklemesin. Gel gel balon kafa gel ya gel. İki dakika troll yapalım dedik. Eğlenelim dedik. Ayıp ettin ya. Asasını falan da değiştirdim. Ne tarafa gitti acaba bilmiyorum. Vallahi galiba karanlık tarafa gitmiş olabilir ya. Burada bir asa var. Beleş asa. Keltoş asası. Keltoş asasını bilen var mı? Lütfen. Almak isteyen keltoşlar şöyle tarlanın oraya doğru gelsin yani. Bırakıyoruz, evet, keltoş asası. Hiçbir şey yapılmadı. Daha yeni kullanıldı. Bak bak köpeğe dönmüş, görüyor musunuz? Şimdi bittin sen, her şeyi alacağım elindeki diyor. Tabi tabi aldın şu anda. Gel bakalım, senden et alabiliyor mu? Yok, olmuyormuş ya. Nerede bu? Köpeğe dönüşmüş ya. Bak bak geliyor. Tamam tamam lütfen acı bana, acı bana ne olur. <laughs> Asam mı bozuldu? Ana yazık yazık. Tüh. Ne bileyim. Bak bak bak. Lan yandım lan, <laughs> altımı yaktı. Altımı yaktı. Oh tamam. Tamam az daha yanıyordum. Baksanıza. Ben senin evinin etrafını şöyle doldurayım. Niye aklıma gelmedi daha önceden? Şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Dolduralım. Daha da güzel oldu. Tarlasını falan da kapatırız. Eyvah. Bak bak bak, evimi yakmaya çalışıyor. Sen çok kötü birisi oldun ya. Gerçekten var ya. Lan ne oluyor? Kendimi trolledim. Ya sihrim de bitecek. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Evi kırmaya çalışıyor. Baksanıza. Ben de senin evini buzla kaplarım. Ne yapacaksın şimdi? Tarlanı da buzla kaplayayım. Bütün verimi düşsün de akıllan sen bir. Eyvahlar olsun. Sihirin tabancasının eyvah. Ee, kapına bak diyor. Ne yaptın? Lan kapıyı kırmış. Nasıl kırdın kapıyı? Lan bak çık dışarı. Tamam tamam elmas vereyim. Her şeyi alma. Hiçbir şey alma. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Her şeyi çalıyor. Hırsız var, hırsız var. Git lan buradan. <laughs> Bak seni yemin ederim. Gel lan buraya. Seni mahvederim. Kapıyı nasıl kırdın sen ya? Arkadaşlar evim güvende değil. Vallahi güvende değil. Katman kayası falan. Ne yapacağım? Ne yapacağım? <gasps> Sana yar olmasın, gel. <laughs> Kendi evimi patlatırım daha iyi. Bakayım. Bir şey oldu mu? Of ya, hepsi patladı. <gasps> Bu ne lan, elmas çıktı bundan. Balon kafa. Oyunda bir hata bulmuş olabilirim. Gel gel gel. Elmas buldum. Senden mi düştü? Uzaktan bakacağım, söyle diyor. Tamam gel gel. İki dakika gel bakalım. Bunların içinden elmas alırken balon kafa mı öldü acaba? Yo. Aa bir dakika, ben bunları patlattığımda. Dur bakayım şu içeride senden elmas düş. Of çok fena patladı. Bakayım. Evet tamam şey. Ölüyorum. Lan ölüyorum ölüyorum dur. Pislik arkadaş. Terbiyesiz ya. Arkadaşlar trolleyemedim ya. La ölmüyorum da sonsuz şeye düştüm ya. Ne yapacağız şimdi? Ben böyle kaldım, acı çekiyorum. Gerçekten şu anda acı çekiyorum. Evimi rahat bırak. Bak bu ev ne kadar biliyor musun? Git ya git. Tamam ben böyle A F K bırakacağım. Şöyle vuracağım full arkadaşlar. Bakalım balon kafa kaç defa ölecek. Ben çok kötü durumdayım şu anda. Geçmedi. <laughs> Ne oldu? Şey, A F K kalmış gibi yapalım. Wow! <laughs> Nasıl korkuttum ama. <laughs> Ödüm patladı. <laughs> Ya Allah'ıma düştüm ya. Annem dövecek şimdi beni diyor. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Balon kafa çok sinirlendi. Bu video belki katılı özel olur. Belki olmaz, bilmiyorum. Katılı özelse arkadaşlar. Ee, çünkü katılı özelse katılı <laughs> özeldir. Tam emin değiliz. Gel buraya. Bak seni gebertirme. Ne yapıyorsun sen? Ne bıraktın oraya sen? Ne lan bu? Dinamit mi? Vallahi çok tehlikeli ya.